Bizim mutlaka yapmamız gereken bazı sorumluluklarımız, mecburiyetlerimiz var. Biz bu devlette yaşıyorsak, nasıl kurallara uyuyorsak Allah'ın da kurallarına uymak zorundayız. Allah'ın da üzerimize farz ettiği, yapmak zorundasın. Bak zorundasın diyor Allah, sana tercih hakkı bırakmıyor. Bu senin lüksünde değil demek istiyor. Sana Allah mütemadiyen her an nefes veriyor. Nefesini alıyorsun, hadi bir vereme bakalım. Anında hemen seni alırlar, ambulans çağırırız, hemen bir entübe ederler. Yalvarırsın ki Allah'a. Şimdi biz bunu her an her saniye yaşamamıza rağmen Allah sana bunu vermeye mecbur. Sen Allah'a günde 5 vakit huzuruna gelip de Allah'ım şu anda huzurundayım, sen Rab'sın, ben de senin aciz bir kulunum diyerek askeri düzendeki içtima meseleleri var ya, aynı içtimadır namazlar. Hadi bakalım bir arazi ol, bir arazi oldun, iki arazi oldun. Üçüncüyü anlaşılırsa ne olur? <laughs> Askerliğin bitmez. Yakarsın askerliği. Kulluğumuzu yakmayalım.